Şarkıcı Hadise, son paylaşımına yazdığı notla beş ay evli kaldığı eski eşi Mehmet Dinçerler'e gönderme yaptı. Ünlü şarkıcı Hadise'nin sosyal medya paylaşımlarıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. Sosyal medyada on dört virgül beş milyon takipçisi olan Hadise'nin her paylaşımı kısa sürede yoğun ilgi görüyor. Son olarak bir fotoğrafını paylaşan şarkıcı, manidar bir not yazdı. Hadise, ben stalk yapmam haberin gelir, notu, eski eşi Mehmet Dinçerler'e gönderme yapmasına yorumlandı. Mehmet Dinçerler ile geçtiğimiz yıl otuz Nisan'da Çırağan Sarayı'nda aile arasında gerçekleşen törenle dünya evine giren şarkıcı, otuz Eylül'de ise tek celsede boşandı. Aldıkları ani evlilik kararı kadar ayrılık haberleriyle de gündem olan çiftin arasında, mal paylaşımına kadar çok fazla kriz çıkmıştı. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.